Merhaba arkadaşlar, Tez Yıldızları kanalımızın değerli izleyicileri YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. İman döçünden itibaren konusu bir başarılı oyuncu kadrosuyla hızlı tarafından tam notan bir başarmış. Sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız kredilerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle içine sevilen oyuncularımız ve içine yepyeni videolardan alınan ilk ilaç haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızda her zaman ilaçlar bulunmaktadır. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiğiniz arkadaşlar değerli, Hiç varsa beğenirseniz ilaçlarınızı her zaman izlenirseniz. Sizleri çok seviyoruz. Değerli izleyicilerimiz. Hoşçakalın.